Selam dostlar. Ben şair yazar Hakan Bakırcı. YouTube kanalımızı yeni kurduk. YouTube kanalımızda kendi yazdığım şiirleri paylaşıyorum ve bazı yazarların şiirleri paylaşılıyor. Evet dostlar, YouTube kanalımızın kurmamızın amacı yeni bir platform hazırlıyoruz. Sokak röportajları olarak isimli bir röportaj olacak. İnsanların sorularını sokakta halka soracağız. Evet, bu kanalı kurmamızın amacı güzel bir röportaj yapıp insanların dertlerini, sesini duyuramadıkları ne varsa bunu sokakta yapmayı düşünüyoruz. Evet, belki ilerleyen zamanlarda daha güzel etkinlikler olacaktır illaki. Ama ilk aşama olarak arkadaşlar YouTube kanalımızda sokaktaki röportajları yaparak sizlere güzel bir etkinlik, sokağın kalbi olarak güzel bir platform hazırlayacağız arkadaşlar. Sizlerden isteğimiz YouTube kanalımıza abone olmanız, bizlere destek olmanız. Biliyorsunuz ki Instagram'da Kalbimden Dökülen Sözler isimli bir sayfamız var. Orada kendimize ait sözlerimizi, şiirlerimizi paylaşıyoruz. Daha güzel içerikler hazırlamak için de YouTube kanalımızı kurduk. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmanız ve paylaştığımız içeriklere beğeni ve yorum yaparak destek olmanız bizim için çok değerli. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı ve bir K olabilmemiz için yardımcı olmanızı, destek olmanızı bekliyoruz. Hepinize şimdiden güzel bir ömür diliyorum. Hayırlı akşamlar olsun. Hoşça kalın.